Günaydın Türkiye.
Günaydın Türkiye.
Değerli dinleyenlerimiz, geçtiğimiz programlarda cevizde hasat dönemi konusunda size bir takım bilgiler sunmuştuk. Bu sabahki Günaydın Türkiye'nin ikinci bölümünde ise konuyu birazcık daha detaylandırarak ceviz fidanı seçimine, fidan dikim işlemlerine ve profesyonel bahçe kurulumuna değinerek bir söyleşi yapacağız. Konuğumuz ceviz konusunda özel bir uzmanlığı bulunan ziraat mühendisi Sayın Sinan Kara. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Cevizde fidan dikim sezonu acaba hangi tarih aralıklarında oluyor?
Efendim, cevizde iki tip fidan dikim sezonu olmakta. Birincisi açık köklü fidan dikim sezonu dediğimiz fidan sezonu ki keza önümüzde yaklaşan sezon açık köklü fidan dikiminin sezonu. Bir diğeri de tüplü fidan sezon dikimi. Atalarımızın, dedelerimizin yüzyıllar boyunca zeytin fidanı yetiştirip başlayıp fidan diktiği bu dönemde, birçok meyve çeşidinin diktiği şu dönemde hep açık köklü fidan dikimi bilinir. Tüplü fidan teknolojinin gelişmesiyle beraber sera ortamlarında özel olarak üretilen fidanlardır. Biz tabii ki geleneksel yollarla üretilen fidanların dikildiği dönemlerin üzerine durarak açık köklü fidan sezonunu öneriyoruz. Birçok meyve fidanında önerdiğimiz gibi cevizde de. Ve ceviz fidanı dikim sezonunu her zaman şöyle bir özet geçerek söylüyoruz. Fidanlar yapraklarını diktiği dönemde uykuya yatar ve o dönemde dikilir. Tarih olarak da yaklaşık son on yıldır diyebilirim ki ortalama Kasım on beş gibi oluyor ceviz fidanı için.
Efendim, bölgelere göre acaba herhangi bir değişiklik var mıdır tarihlerde?
Kesinlikle bölgelere göre değişiklik oluyor. Çünkü rakımlara göre farklılıklar gösteriyor ceviz fidanının yaprak dökümü. Yüksek rakımlarda daha erken yaprak dökerken Ekim ayının sonunu bulabiliyor hatta bazen dökmeleri. Kasım ayının birinci haftasına da denk gelebiliyor. Çok alçak rakımlarda ise Kasım ayının sonuna denk gelebiliyor cevizlerin yapraklarını dökmeleri, fidanların da yapraklarının dökmeleri. Bu yaprak döküm tarihi bize bir kısas olarak bu dikim dönemini aslında gösteriyor. Rakımla doğru orantılı olarak zaten bu değişebiliyor.
Yüksek kesimlerde çok daha erken başlayabiliyor fidanların söküm dönemi ve dikim sezonu.
Farklı rakımlarda farklı ceviz türleri var tabii ki. Bunların tatları da daha farklı olabilir. Acaba hangisi daha çok tercih sebebidir? Yüksek rakımda yetişen cevizler mi yoksa nispeten daha alçak seviyelerde yetişen cevizler mi?
Efendim biz kendimiz yüksek rakımlarda ceviz yetiştiriciliğini bölgemizde çok fazla yapıyoruz diyemeyiz. Genelde Bursa bölgesinde alçak rakımlarda ceviz yetiştiriciliği yapılıyor. Ancak yüksek rakımlarda yetişen cevizlerin lezzetleri kesinlikle biz alçak rakımlarda ceviz yetiştirirsek biliyoruz ki aynı lezzeti yakalayamıyoruz. Yüksek rakımda yetişen cevizlerin lezzetleri daha fazla oluyor. Keza bunun sebebi ise birçok canlı için geçerlidir. Yüksek rakımlarda yaşayan canlıların vücudundaki bitki olsun, hayvan olsun, ne olursa olsun hepsinin vücudundaki yağ oranı yüksektir. Cevizin içerisindeki yağ oranı da lezzeti belirler ve cevizin lezzetinin sırrı da bir nebze yüksek rakımda yetişen cevizin lezzetinin sırrı da kesinlikle yağ oranının yüksek olması, bu da lezzetini otomatikman etkiliyor. Ayrıyetten hele ki bir de İç Anadolu bölgesinde yüksek rakımda ise ceviz kesinlikle daha daha lezzetli oluyor. Nemli bölgelerde yetişen cevizlerin lezzetleri karasal iklimlerde yetişen cevizlerin lezzetine itibaren bir iki adım geride kalabiliyor. Lezzetle ilgili bir sınıflandırma yapacak olursak çeşide göre ise yerli çeşitlerin lezzeti kesinlikle sonradan kültüre alınmış çeşitlerin lezzetinin çok çok önünde. Böyle de kısa bir bilgi geçebilirim.
Eğer belirli tarih aralıklarını kaçırırlarsa çiftçiler ya da üreticiler alternatif tarihler var mıdır efendim?
Efendim dikim tarihi Kasım'ın on beşinde başlamış olmakla beraber ortalama bir Ocak gibi bir son bulur. Tekrardan Şubat'ın ikinci haftasından başlar açık köklü fidan dikimi. Ee, Nisan ayının sonuna kadar muhafaza edilen açık köklü fidanlar tarafından tekrardan dikim devam eder. Ancak ülkemizin bazı bölgelerinde bu söylemiş olduğum aylar içerisinde toprak koşulları çok olumlu olmuyor. Yani toprak bize iş vermiyor. Yani şöyle diyebilirim ki arazinin üzerinde kar örtüsü olabiliyor. Yeteri kadar topraktan su drene olmamış oluyor ve çamurlu olmuş oluyor. Bundan dolayı toprak çalışılır pozisyonda olmadığı için Kasım on beş ile Nisan ayının sonuna kadar bu dönemde dediğimiz bölgelerde çok fazla toprak çalışması yapamazsınız. Aslında teknolojinin geliştiği şu noktada tüplü fidan üretiminin bir avantajı burada ortaya çıkıyor. Tüplü fidanlar, ürettiğiniz fidanlar yazın Rahatlıkla dikilebiliyor. Zaten kendine e, tüplü fidanlar Nisan sonu da demiyorum, Mayıs'ın sonunda piyasaya çıkar. Haziran'ın bölgesine göre değişer. İlk ikinci haftasında da çıkabiliyor tüplü fidanlar piyasaya. Bu dönemlerde çıkan fidanlar kış dönemi boyunca ilkbaharın başı, sonbaharın sonu olan dönemler de olmak üzere bu dönemde iş vermeyen topraklarda yazın kuru bir şekilde arazide çalışabileceğiniz bir şekilde fidan dikimi olanağı sağlayabiliyor. Bu dönemlerde ise tüplü fidan dikimini öneriyoruz efendim.
Kar suyundan bahsettiniz efendim. Ceviz fidanlarına etkisi ne düzeydedir? Çok fazla olması da herhalde istenmiyor, az olması da.
Efendim ben zaten bir ziraat mühendisi veya bir ceviz uzmanı, hangi sıfatı kullandığımızın önemi yok ama her şeyden önce bir çiftçiyim. Bir çiftçi olarak şunu söyleyebilirim ki atalarımızdan, dedelerimizden birçok çiftçi de bunu bilir. Karın yağdığı sene mahsul bol bereketli olur. Birçok yeri gezdik, gördük ki biz fidanı diktiğimiz zaman üzerine kar yağıp yağdığı dönemde, kar yağmadan önce diktiysek, kar yağdıktan sonra uyanıyorsa fidan, o dönemi yakalayabilmişsek fidanın neşesi bir o kadar güzel oluyor. Çok çok fazla kar yağdığı bir döneme denk gelmesi iyi olmuyor dediğiniz gibi fidanlar, çünkü biz Kasım Aralık ayında diktiğimizde Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta hafif bir kar yağdığında adeta toprağa bir besin elementi bırakıyor ki bir, bir can suyu bırakıyor ki hiçbir dışarıdan e, kimyasal veya organik bir şekilde elde edemeyeceğiniz bir besin bırakıyor toprağa. Bunu e, kar suyu öyle bir güzel başarıyor ki e, bunu hiçbir şekilde bizim dışarıdan takviye ederek desteklememiz mümkün değil. O yağarsa olabiliyor. Bunun dışında aşırı fazla yağmasının da zararı oluyor. Çünkü Kasım ve Aralık ayında dikilen fidanlar kök çalışmaları olan fidanlar değil. Toprağa tutunamıyorlar. Toprağa tutunamadıkları için aşırı kar yağışları da fidanları yerinden oynatabiliyor. Çok hafif dozda bir yağan kar, biz her zaman deriz ki fidana en iyi can suyudur. Dediğiniz üzere kararında olan kar bir fidan için mükemmel bir bitkinin ağız sütüdür deriz.
Dikim öncesinde acaba kök budaması konusunda neler yapılmalı?
Efendim kök budamasına ilişkin şöyle bir detay verebilirim. Ülkemiz insanları bu konuda çok farklı bakış açılarına sahip. Ancak ben budamayla ilgili, kök budaması ile ilgili her zaman üreticilerimize öneride bulunurken ne fidanın üstünü budarken elinizi korkak alıştırın derim, ne de altını budarken elinizi korkak alıştırın derim. Şimdi fidanın üstündeki yapılan budamalarda da üreticilerimiz çok fazla eli makasa gitmiyor. Tabii yıllarca bakmış, büyütmüş, ağaç sürgünler vermiş, eli makasa gitmiyor ki üstünü geliştirdiği kesmek, kesip biraz daha küçültmek. Ancak budama işlemi çok gerekli bir kültür ve verim işlemidir. Bunu kökte yaparken de üreticilerimiz kesinlikle çekinmemeli.
Kesinlikle bu konudaki çalışmaları göz ardı etmemeli, başarılı sonuçları göz ardı etmemeli. Kökünü de budarken fidanın aldığı fidanların özellikle kılcal köklerinin ben yüzde sekseninin, kazık kökün ise yüzde altmışının budanmasının taraftarıyım. Çünkü parsellerde ben de bir fidan üreticisi olarak fidanların üretildiği parsellerden fidanlar sökülürken söküm makineleri belli bir kısmını kesiyor, çıkarıyor. Bu kesilen yerler bir yara dokusu oluşturuyor. Bu yara dokularından kurtulmaları için dikildikleri yerlere yara dokusu olmadan, o kesildikleri yer deforme olmadan taze bir dikim yapmaları için bir tık hafif sert budama yapmalarını öneriyorum. Bundan dolayı da kök budamalarını ancak ve ancak fidanı aldıklarında yapmasınlar lütfen. Buradan üreticilerimize sesleniyorum. Fidanın tam dikileceği dakika yapsınlar. Bazı üreticilerimiz fidanlarını alıyor, kökünü buduyor, dikimi bir hafta sonraysa bir hafta sonra dikiyor. Çok yanlış bir uygulama. Fidanı aldıktan sonra gömüye alacaklarsa gömüde bekletsinler. Aldıkları ambalaj tam koruma kapasitesine sahipse tam koruma kapasitesinde tutsunlar. Bu işlemi gerçekleştirebildiklerse fidanı tam dikecekleri toprakla buluşturacakları anda kök budamasını yapmalarını öneririm.
Dikilecek fidanların yaşı ne olmalı ve dikim süreci nasıl işlemeli? Toprak nasıl hazırlanmalı fidan için?
Efendim, bitkiler için ben her zaman şunu söylüyorum. Toprağın üstünü değil altını iyi hazırlayan iyi bir sonuç alır. Toprağın altını göremiyoruz ancak düşünebiliriz. Bitkinin köklerinin rahat hareket edebilmesi için, bitkinin topraktan çok rahat hava alabilmesi ve su alabilmesi için çok iyi bir toprak hazırlığı elzemdir. Toprak hazırlığı ile ilgili şunu söylemek isterim. Üreticilerimizin birçoğu toprak hazırlığı derken fidan dikmeden önce arazide yapabildiği en iyi şey araziyi önce pulluk, sonra diskaroyla sürüp tesviyeli halde bırakmak. Yüzyıllardır maalesef fidan hazırlığı ile ilgili bizim sahalarda görmüş olduğumuz çalışma bu. Üreticilerimiz bunu biliyor. Bu dünyanın veya çok modern bahçelerin bir tekniği değildir. Toprağı çok derin işlememiz lazım fidanı dikerken. Biz domates dikmiyoruz, patlıcan dikmiyoruz, biber dikmiyoruz. Bizim bitkilerimizin kökleri ilk otuz santimde çalışmayacak. Ceviz gibi bir bitkinin kökü ortalama bizim önerdiğimiz çeşitlerde en az iki metre çalışıyor. Yani tamam, toprağın iki metre altını işleyemeyiz ancak yapabildiğimiz tekniklerle iki metreye kadar etkisi olan toprak işleme teknikleriyle toprağı hazırlamalıyız. Biz domatesi kaldır, tekrar sür, hazırla, böyle bir şansımız da yok. Fidanı diktikten sonra bu kültür çeşitleri yetmiş yıl yaşamakta.
yetmiş yıl boyunca o araziye tekrardan toprağın hazırlığı ile ilgili bir çalışma yapılmayacak. Yani dikmeden önce çok sağlam bir toprak hazırlığı lazım. Bunu da kesinlikle önerilerim derin bir patlatma. Ülkemizde yaygınlaşmaya başladı. bir nokta üç metre uzunluğundaki tekli patlatmalar yüz yüz yirmi bazen yüz elli beygir traktörler çekiyor bunları. Bunlarla araziyi enine boyuna bir metre arayla çektiğimizde bir nokta üç metrelik tekli patlatmaların etkisi iki metreye kadar sürebiliyor. Bu patlatmanın ardından ben ortalama yetmiş santimli üçlü patlatmayla tekrar sürerim arazimi. Onun arkasından üreticilerimizin birçoğu bölgesinde bunu bilmiyor ancak tekli pulluğun büyüğü dediğimiz krizmalar vardır. Krizmalarla araziyi pulluk sürer gibi sürdükten sonra bir diskaro çekince bir fidan için hazırlanabilecek en iyi altyapıyı sağlamış olur. Böyle sürülmüş bir toprağa her türlü meyve fidanını dikip çok başarılı sonuçlar alabilirsiniz. Ben toprak hazırlığı ile ilgili üreticilerimize çok başarılı bir çalışma yapmalarını öneririm. Çünkü fidanı diktikten sonra, o kök attıktan sonra ben fidanların hepsini tekrar sökeyim, tekrardan toprak hazırlayayım deme şansları yok. Fidanı diktikten sonra o mesele artık kapanmış oluyor. Bu konuda da çok dikkatli olmaları gerekiyor ve iyi bir çalışma yapmaları lazım ki çok başarılı ilerleyen dönemlerde sonuç almaları gerekiyor.
Torunlarımıza kalacak ağaçlar olan bu fidanların acaba seçiminde doğru bilinen yanlışlar nelerdir?
Efendim, doğru bilinen en büyük yanlışı ben söyleyeyim hemen size. Malumunuz beni bir ceviz uzmanı olarak piyasa biliyor. Her şeyden önce kendimde ülkede bir fidan üreticisiyim. Birçok üreticimizin böyle gözlemini yaptığımda fidan konusundaki en büyük yanlışları büyük fidan en iyi fidan anlamına geliyor. Gözünü dolduran fidan, hacimsel olarak uzun fidan, çaplı fidan birinci sınıf fidan olarak geliyor bizim üreticilerimize. Bu maalesef üreticilerimizin bilmiş olduğu en büyük yanlış. Çünkü fidan çok fazla boylu olduğunda yeni dikildiği yerde toprak ve nem dengesini sağlayamıyor. Su ve nem dengesini diyelim efendim. Bundan dolayı üreticilerimize şunu söylemek isterim ki en büyük fidan en iyi fidan değildir. En iyi fidan zamanında, bakın altını çizerek söylüyorum, üreticilerimiz buna çok dikkat etsin lütfen. Taze sökülmüş pişkin fidanı dikmek. İki kelime. Taze sökülmüş pişkin fidan. Yani bunlara çok özenle e, dikkat etmeleri gerekiyor. Eğer bir fidancıdan aldıklarında fidan söküleli iki ay olmuşsa, fidan suyunu bırakmışsa, gömüde bekliyorsa ya da açıkta bekliyorsa, hava almışsa istediği kadar boyu olsun, gittiği yerde çok verimli sonuçlar vermez.
Bu söylediğim nokta özellikle boyuyla alakalı. Bir diğeri de pişkinliğiyle alakalı. Birçok bölgede üreticilerimiz Ekim ayının başı itibariyle fidan dikmeye başlıyor. Pişkin olmayan fidanların sökümleri başlıyor çünkü. Fidan toprağa suyunu salacak, ondan sonra fidancı topraktan sökmeli fidanı. Ancak bazı fidancılar üreticilerin baskısı altında kalarak, erkenden fidanları dikmek isteyen üreticilerin baskısı altında kalarak daha toprakta suyunu salmadan fidanı söküyor ve üreticiye veriyor ve fidan kendini pişkinleştiremiyor. Pişkinleştirmeden hemen fidanı diktiğinizde ise soğuklardan zarar görmeye başlıyor. Çok erken dikmek fidanı bir avantaj sağlamaz. Bunun altını çiziyorum. Bir diğeri de çok heybetli fidanlar dikmek, çok büyük fidanlar dikmek de bir avantaj sağlamaz. Bizim için en önemli kural yeni taze sökülmüş, zamanında sökülmüş fidanı dikmek ve pişkin olması. Bizim için en önemli kurallar bunlar. Çok boylu fidanlar, tekrardan söylüyorum, lütfen üreticilerimiz bu noktada göz akıllılık yapmasın. Her zaman boylu fidan iyi fidan demek değildir.
Ceviz konusunda uzman ziraat mühendisi Sayın Sinan Kara ile söyleştik. Çok teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim efendim. Çok keyifli bir sohbetti. İyi yayınlar diliyorum.
Günaydın Türkiye'de bugünkü birlikteliğimizin sonuna geldik. Bizler Harun Sarı, Salih Yılmaz, spikeriniz ben Gökhan Özer. Sevdiklerinizle güzel bir gün geçirmenizi, sağlıkla kalmanızı diliyor ve sizlere bugünlük veda ediyoruz. Mutluluğunuz daim olsun. Hoşça kalın.
Günaydın Türkiye.
Günaydın Türkiye.